Diyor. Bu fizik tedavi hastanesinin sahip olduğu imkanlar. Ve bu kurulma nedeni burada budur. Türkiye'de başka buna benzer bir şehir hastanesi projesi de yok. Hatırımıza yapılan bir projedir. Yani bunun burada olması. Büyük eleştiriler almış olmamıza rağmen Kütahya'da şehir hastanesi mi, şehir efsanesi mi, yalan söylüyorsun, 7-8 sene artık onları önemsemiyorum ama ne kadar dar bir vizyonla konunun tartışıldığının net bir örneğidir o zamanlar. İşte şu anda insanlar şehir hastanesine girsin, buraya girsin, ne demek istediğimizi anlarlar. Burayla ilgili de ben geldiğimde bütün tesisleri dolaştım müdürlerini. Bir ya da iki müdürü beni ziyaret etti. Hastaneyi ne varmış. Ve sadece ikinci günü bir müdür, yanında bir hasta, ya bizim misafirimiz geldi şuna bir bakıver ve geldi. İşte bakın yolunu gösterdi. Bu hastane ne istiyor biliyor musunuz? Bu hastane şunu istiyor. Türkiye'nin dört tarafından insanlar gelsin. Ama hastane otel olarak kullanmasınlar. İhtiyacı olan hastane kalsın. Ama otel niyetine kullanmasın. Buraya gelecekse insan burada konaklasın, günübirlik tedavi alalım. Peki bunu tedavi almada ilk kolaylık kurduk. Şu anda bir teletıp dediğimiz sistemimiz var. Bir hasta bize önceden il dışından randevu alarak ben bilgisayarın başına geçiyorum. Poliklinik gibi hastayı muayene ediyorum veya görüyoruz. Onun bütün tetkiklerini görebiliyorum. Poliklinik gibi reçete yazabiliyorum. Veya fizik tedavi düşünürsem tabii burada bir daha görmek kaydıyla burada tedavisi düzenleme yapabilirim. Randevu sistemlerini buna göre ayarlayabiliriz. Ama maalesef Yoncalı'dan hiçbir hareket yok. Şimdi burada diğer konuları anlatıyorum. Belediye anlatıyorum diğer taraflara. Ya bir önce Avrupa'da gidelim, bir Kürt kasabası örneği görelim. Ben 20'ye yakın Kürt kasabası gezdim. Ama bir görelim beraber. Siz de mimarlarınızı götürün, diğer unsurları götürün, karar vericileri götürün. Burayla ilgili en yapılabilecek kötülük buranın böyle komple bir yerleşim alanı haline getirip sadece oturulma hali yerlerin yapılması en kötülük bu olur. Tabii ki konutlar yapılacak ama buranın suyu sonsuz değil, kısıtlı. Çok kısıtlı hem de. Bu suyu nasıl kullanılacağını, nasıl geri dönüşüleceğini, burada nasıl bir yöntem izleneceği, nasıl hedefler olacağı, kime hedefleneceği bakılmalı. Türkiye'de biz tek değiliz. Sayın Müdürüm tabii ki burada Türkiye'nin en iyi suyu diye satacak. Ama kendisine sorduğumda analizinizi bana bir verin dediğimde veya içinde hangi su var dediğimde muhtemelen minerali bilmeyecek.
Diğer tesislerde en son belki açılış fırsatında 5 sene evvel yaptırdığı mineral var. Eğer öyleyken yani sadece sözde kalır bunlar. Yani işi nereye oturtacağız? Nasıl bir strateji izleyeceğiz? Bu geniş bir kapsamda yapılacak hadise. Fakat bunun için çok iyi bir koordinasyon lazım. Yani yerel yönetim, siyaset, mülki idare, yatırımcılar, yerel örgütler birlikte çalışmak lazım. Bugün Mercedes diyoruz, BMW diyoruz, işte iyi araba diyoruz. O arabanın niye iyi araba? Motoru da, krank dişisi de, lastiği de, diğer unsurları da aynı kalitede birlikte ahenkte çalışıyor da öyle oluyor. Bir araç yeni yapın, içine Mercedes motoru takın ama krank dişlisi Tofaş serisi olsun. O yürümez. İyi olmaz. İşte biz Kütahya böyle bir durumdayız. Yani o uyumsuzluk, yani bu kurumlar arasında iletişimsizlik gerçekten ciddi boyutta. Yani bazı konular siyaset üstü, bazı konular böyle bencileyim, işte ben yaptım üstü, bunlar olmalı. Bir de geçmişten geleceğe hafıza aktarımı maalesef olmuyor. Şimdi benim siyasetle ilgili bir talebim bundan sonra yok. Ben görevimi yaptığımı düşünüyorum. Siyasetten yeni bir hadisenin de vatandaş nezdinde doğru olmayacağını yürekten inanıyorum doğrusu. Ama bakın burayla ilgili olsun, diğer konularla ilgili olsun, o kadar ince detaylarla, o kadar fazla mesai harcadık, o kadar birikimimiz var ki kimin ne dediği. Aile Bakan'daki konu bunun örneğidir. Ben 3 bakanla ayrı toplantı yaptım. En son Ceyda Vekil'in de vekilken katıldığı toplantı, Fatma Betül Sayan Kaya, o diğer, en son yeni bakanımızla doğrusu görüşmedim, konuşmadım. Ama mesela o hikaye şudur, yaşlı turizmle alakalı. Kütahya'da sadece devlet kurumları değil ama anahtar lokomotif kurumlar düşünün. Bunlardan Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı olan yer huzurevi değil bir sağlıklı yaşam merkezi düşünün. Bu ne demektir? Huzurevi, çok iyi huzurevler var. İşte bizim huzurevi de yukarıda var. İşte otel odası gibi veriyoruz. Akşama kadar yaşlılar orada oturuyor. Ufak tefek imkanlar tanıyoruz. Biz yaşlarımıza, bu eğer bakmak mümkün olduğu yaşlar varsa bunların sağlıklı yaşamını tanıtmamız lazım. Altında ben sağlıklı yaşam için gerekli bir spor alanı, bir egzersiz alanı, spor havuz egzersizleri yapılacağı havuz sistemleri, bunları planladık. Ve şöyle bir de proje sundum. Dedim ki Türkiye'nin bütün her yerinde yaşayan, baktığımız huzur evlerindekileri, ihtiyacı olanları birer aylık kampa alalım buraya.
Onlar seçsinler. Ve biz üniversite işbirliği yapalım. Geldikleri ilk gün bunları bir gözden geçirelim, muayene edelim. Kronik hastalık yönetimi itibariyle hastanemizde gerekli operasyonlarını yaparız. Daha da yanında fizik tedavi hastanesi var. Biz ekibimizle birlikte bakarız. Bunlardan ihtiyacı olan varsa fizik tedavi, günübirlik shuttle'la bize fizik tedaviye gelir. Burada kalır ama burada kaldığı zaman da ev programı şeklinde bir spor salonu, havuz egzersizleri ve düşünün İstanbul'da çok iyi bir huzur evinde kalıyor. 3 senedir, 4 senedir. Şurada bir ay sağlık kampına gelmesi onun için bir büyük bir tatil, büyük bir değişiklik. Ve bu şekilde yaşlılarımıza çok farklı bir hizmet sunmuş oluruz diye. Ama araya çeşitli vesileler girdi. Buraya genel müdürler geldi, değişik kişiler. Ve bunu biz bir türlü tam başaramadık. Yine konaklamalı rehabilitasyon merkezi, konaklamalı yaşlı bakım merkezi diye bir Mehmet Müezzinoğlu zamanında beraber çalıştık ve bir yönetmelik çıkarttık. Bu da tam işlemiyor Türkiye'de. Birkaç tane yer yaptı. Burada bu tesislere uygun yerler var aslında. Yani Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı, konaklamalı merkezler diye. Şimdi buralarda evet devlet ödeme yapmıyor ücretiyle ama bir ruhsatımız oluyor. Bu yurt dışında çok önemli bir şey. Yani şu haliyle Gülümser dahil hiçbir otel, Afyon'daki hiçbir otel, o 5 yıldızlı Avrupa'dan bir hasta alamaz. Sertifika yok. Öyle bir durum yok. Bu söylediğim ise Sağlık Bakanlığı'nın çeşitli standartlarını oluşturan sertifika sistemi var. Ve bunlar alınabilir, yapılabilir. Bugün deniyor ki Afyon'la yarışamayız biz. Afyon'la termal turizmde yarışamayız. Akıl almaz, akla sığmaz oteller var. Yenileri de yapılıyor. Ama o otellerin içerisinde bir tane sağlık turisti yok. Sağlık turizminde yoklar. Olmak da istemiyorlar. Ama biz işte burada kocaman hastaneyle birlikte, bunun çekirdeğiyle birlikte burada ciddi bir sağlık turizmiyle alakalı çalışma yapabiliriz. Ama Kütahya istemesi lazım, inanması lazım. Anlatıyoruz, anlatıyoruz. Çok özür diliyorum. Yani senelerdir. Kimseyi de suçlamıyorum ama yani hiçbir şey cevap gelmiyor. Yüzlerce sayfa proje hazırlıyoruz, bakıyoruz. Gene var. İsteyene de veririm yani bunları. Ama bir karşılıklı heyecan gelmiyor. Ben Afyon'da görev yaptım. Eğer bu heyecanı, bu çalışmalarımı Afyon'a taşımış ve yapıyor olsam bugün çok inanıyorum ki onlarca karşı alacağım ve aldım geçmişte. Bir dedik 10 yaptılar. Şu anda orada hala bazı eserlerimiz var. Ve hatta ilk başladığımda beni Kütahya vekili misin, Afyon vekili misin? Ben Türkiye'nin de vekiliyim. Kütahya'nın evet başımın üstünde. Elimizden geldiği kadar ve şu anda bu hırsla burada çalışıyoruz. İşte Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ni kurdurduk. Şehir hastanesine vesile olduk. Allah nasip etti. Böyle bir normal devlet hastanesi yerine. Ve Kütahya için ter döküyoruz. Memleketimiz burası, vatanımız burası. Ama sonuçta yani ancak yol verildiği kadar, istendiği kadar biz ileri gidebiliriz.
İstenmiyor, heyecan yok. Kimse değilse tek başıma yapabileceğim hiçbir şey yok. Ama hala hazırız, hala heyecanımız duruyor. Bununla ilgili yapılması gereken, atılması gereken adımlara gönüllü danışmanlık yapacağımı söylemek istiyorum. Bütün buradaki tesislerin dolup taşmasını, Yonca'nın, sadece Yonca değil, Kütahya için planımız var genelde. İşte Tavşanlı'nda, Emet'inde, kendi ölçeğinde, Gediz'inde, Sivam'ında gelişim planları var, Ilıcan'ın da. Bunlara da her yere de uygun bir modeli oraya oturtmak ve Kütahya'nın topyekun termal sağlık turizminden daha fazla bir katma değer almasını sağlamak da doğrusu en büyük hayallerimden biri idi demeyeyim artık, biri diye söyleyeyim. Ben teşekkür ediyorum. Soru veyahut da katkı olan varsa da lütfen onları da belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.